Merhaba arkadaşlar, yine sizlere harika kolay bir modelle geldim. Modelimizi çalışırken üç buçuk numaralı şiş kullanıyorum, bebe ipi kullanıyorum. Sizler istediğiniz kalınlıktaki ipinizle beraber, e, şişinizde, e, o kalınlıktaki ipi uygun olarak ayarlayabilirsiniz. Ben size görseli bu şekilde hazırladım. Şimdi modelimizi çalışırken modelimiz üç ve üçün katları artı iki ilmek şeklinde. Benim görselimde ise şu anda yirmi adet ilmeğim var. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra, bakın ilk ilmekleri zaten genelde biliyorsunuz örmeden alıyoruz. Daha sonra şöyle parmağınızla beraber üç ilmeği ayırın. Burası bizim birinci modelimiz olacak. İki ilmeğin arasından şu şekilde geçip bir tane ilmek çekelim ön tarafa. Şöyle. Çektikten sonra bakın biraz, e, boyunu ayarlayalım. Ayarladıktan hemen sonra şuradaki ve buradaki iki ilmeği beraber örüp tek ilmek halinde düz ilmek olarak örelim. Bakın iki ilmeği tek ilmek haline getiriyorum ve bunu birlikte örüyorum. Bu arada, e, modelimiz lastik falan istemediği için benim gibi, e, hemen haroşa örgülerin üstüne çalışabilirsiniz. Bu arada inat etti ilmeğim gelmemek konusunda. Şöyle. Heh. Şimdi iki ilmeği tek ilmek haline getirdim ve buraya aldım. Şimdi doğal olarak arttırmış olduğum ilmeği aslında bu sırada sıfırladım. Şurada ikinci sırada. Şimdi ipimin yönünü değiştiriyorum ve bir tane ters ilmek çalışıyorum. Bir tane ters ilmek. Tekrardan ipimin yönünü düzeltiyorum çünkü düz ilmeğe geçmem gerekiyor. Hemen yapacağım işlem gene buradaki üçlü grupta çalışacağım. Önce şuradaki alana geliyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Arttırmış olduğum ilmeği. Devamında iki ilmeği beraber örüp tek ilmeğe düşürdüğüm alandayım. Ve son ilmeğimi de biliyorsunuz ters ilmek olarak örüyorum. Şimdi tekrardan ikinci modelimizi oluşturduğumuza göre ipimizin yönünü değiştiriyoruz. Bir üçlü grup daha çalışıyoruz. Hemen şuradaki alandan bir tane ilmek çekiyorum. İki ilmeği tek ilmek haline düz ilmek olarak dönüştürüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum.
Devam ederken ipimin yönünü değiştirdim. Üçlü grubu buldum. İlk iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarttım. İlk iki ilmeği beraber ördüm. Tek ilmek haline getirdim. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane ters ilmek. İpimin yönünü düzelttim. Üçlü grup. Önce aradan aldığım ilmeğim. Devamında iki ilmeği birlikte ördüğüm alandayım. Bir tane ters ilmeğim. Tekrar ipimin yönünü değiştirdim. Bakın sol şişimde son dört ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğim, model ilmeğim. O yüzden önce modelim için ilmek çektim. İki ilmeği tek ilmek haline dönüştürdüm. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimin yönünü değiştirip son ilmeğimi de düz ilmek şeklinde örüp böylelikle sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Elinizi çok sıkmayın arkadaşlar. Bu türlü örgüleri çalışırken biraz gelişine bırakın lütfen. Modelimizin arka sırasındayız ve arka sırasında da aslında işlemlerimiz aynı. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bakın her sırada aynı işlemleri yapacağız. Tekrar bir üçlü grup oluşturduk. İlk iki ilmeğin arasından geçeceğiz. Şu şekilde. Devamındaki ilk iki ilmeği beraber düz ilmek olarak öreceğiz. Şu şekilde. Hemen ipimizin yönünü değiştirip bir tane ters örgü öreceğiz. Model bu kadar basit arkadaşlar. Bakın üçlü grup. İlk ikinin arasından geçiyorum. Düz ilmek çektim. Devamında iki ilmeği beraber ördüm. Tek ilmek haline getirdim. Çünkü bir yandan arttırıyorum, bir yandan eksiltmem gerekiyor. İpimin yönünü değiştiriyorum ve ters ilmek çalışıyorum. Bu örgüyle bebek yeleklerinden tutun birçok yerde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tek bordür çalışması da yapabilirsiniz tek sıra halinde. Diyelim bir sıra bundan çalıştınız, dört sıra düz ilmeklerinizi ördükten sonra da bu işlemi yaptığınız zaman gene çok hoş duran bir model. Dediğim gibi bu üçlü gruba dikkat edeceksiniz. Her üçlü grup bir model. Önce ilmek çıkart. Çıkarttığın ilmeğin yerini doldurması için iki ilmeği tek ilmek haline getir ve sonuncu ilmeğini ters ilmek ör. Bakın iki ilmeğin arasından tek ilmek çıkart. Çıkarttığın ilmeğin yerine Doldurması için iki ilmeği tek ilmek olarak ör, bir tane ters ilmek. Tekrar bakın, iki ilmeğin arasından bir ilmek, iki ilmeği topla, tek ilmek olsun. Sonuncu ilmeği ters ilmek olarak çalış ve kenar ilmeğini de tekrardan düz ör. Şimdi ön yüzde ve arka yüzde düz ördüğümüz zaman kenarlarımız haraşo olarak gelecek. Bu da sizlerin kenar dikişlerinizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha örmek istiyorum modeli sizlere daha net gösterebilmek adına. Belki videonun başına koyarım örmüş olduğum alanı, sizler de daha net görmüş olursunuz. Şimdilik hepimize kolay gelsin.